Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün tek başıma değil, bugün Sinem'le çekiyorum. Ve oyuna daha biz en büyük öğrencileriz ve yeni kayıt olduk.
Ve arkadaşlar zorbalık yapacağız küçük çocuklara.
Ve evet.
Oh my God.
Ve biz çok zorba bir insanız. Ve videomuza geçelim.
Evet.
Biz daha yeni geldik. Bir sürü biz daha küçük çocuklar. Bence bunları zorba yapalım mı?
Zorba yapalım bunları, bir güzel dövelim o.
Oh, olur. Hem de ben bu zorba çocukları ama önce müdürle görüşelim.
Müdüre gidelim, adamı dövelim.
Biz geldik. Çocuklar.
Burada bir tane gizli oda falan diyorsunuz. Hani nerede bize gösterin kardeşim.
Wow. Tamam, açayım burayı. Bak şimdi bana. Çok güzel bu. Çok güzel.
Kardeş.
Alsın.
Bize artistlik yapma. Git.
Al, bu senin olsun.
Kardeşim beni rahat bırak döverim bak.
Gidiyoruz. Gidin. Gidin. Ay Allah.
Vallahi bunu dövecektim az kalsın ya.
Ya ben de döveceğim ya. Aslında şunu bir kısım.
Çek.
Tuvalette birisi var. Onun fotoğrafını çektim. Şimdi.
Çek. Çek. Telefon. Telefon. Telefon.
Telefonu kapat. Erkekler tuvaletine girmiş.
Çek çek çek. Benim dolabım bura, bırak.
Hayır bu kalpli telefon, o yüzden burası benim telefon. Burası benim. Şurası işte senin. Koş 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 koş.
Ya dur. Çek çek çek, fotoğrafları çek.
Açayım telefonu. Çık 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 çık.
Biraz da izleyelim mi?
Arkadaşlar ve bunlar çok güzeldi. Bunları ne yaptık? Tabii ki de fotoğrafını çektik.
Ve
Hatta arkadaşlar kız erkek tarafı tuvaletine girdi. Şaka mı bu? Ay temizlikçiyi zorba yapacağım. Hey, temizlikçi ne yapıyor?
arkadaşlar bugün bir tane hata oldu. Onun yüzünden kaydımız kapandı. Yeni kayıtımızı açtık biz de.
Evet. Bak arkadaşlar. Bu temizlikçi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu temizlikçinin üstüne yapacağım. Ay arkadaşlar çişim geldi. Tuvalete gireceğim ama temizlikçinin üstüne yapacağım.
Hadi. Hadi. Hadi hadi. Gizli sığınak varsa oraya Falan gireriz.
Sığmak yok. Ama derse geç kaldık bir de. Ay, aleyküm.
Selamun aleyküm hocam.
Telefonu bakayım.
Kopya çekelim mi kopya?
Ah, oyun oynayalım dur. Ay bu çıkmıyor. Çok sıkıldım.
Hadi hadi hoca nerede? Hoca nerede?
Ay telefon.
Çocuklar!
Ay ben şöyle durayım ben.
Hadi hocaya bir şeyler kız kız.
Hocam biz yeni kaldık. Çocuk sen nasıl konuşuyorsun böyle? Ben hoca. Ben çok güzel bir insan. Tamam ya. He he. Biz şimdi ne yapacağım biliyor musun arkadaşlar? Şimdi
Hocanın masasına şapka koydum. Hoca.
evet. Şimdi biz okulda uslulaştık ve artık zorba yapmayacağız.
Ama kopya çekeceğiz.
Evet ama bunu kaçırmadık değil mi?
Evet de servisimiz geldi.
Ben düşeceğim. Aa, zil çaldı.
Okul bitti.
Aa! Gidin. Bunlar duracakmış. Bye.
Hadi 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 okul bitti. Eve gidelim mi? Okul bitmiş.
Gitmeyeceğiz tabii ki de, daha resim dersimiz var.
Dur çantamızı alalım da kopya çekelim.
Hayır burada hayır arkadaşlarım da gizli bakıp kopya çekelim. En güzel biz de bu sınıfın birincisi olalım.
Yes.
Şimdi burası benim dolabım. O da
Benim dolabım nere?
dur
Benim dolabım da şurası ya.
benimki burası. Benimki bu.
Ya dur. Ya ben kendi dolabıma eşyalarımı koyacağım, dur.
Tamam.
Şu.
Ama dolabın o zaman dolu oluyor. Arkadaşlar bunu kuzenimin ismi Sinan.
Dur çantamı. Evet.
Hazır mıyız?
Ay benim soyadım Necati. Şaka yaptım Necati.
Yok. Yok. Soy ismi Çiftçi. Kendisi öyle diyor. Tamam mısın?
Tamamız kardeş. Dur. Ben bence şöyle şunu şöyle yapalım. Dur çantamı ciğeri.
Çantamın içinde neler varmış? Kalemim varmış. Defterim de var. Tamam mıyız Sinan?
Tamamız kardeş.
O zaman hadi resim dersine geçelim.
O da
Resim dersimiz burası.
Arkadaşlar bu ara unutmayın like atıp abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayınız.
Biz geldik.
Bizden söylemesi. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Bugün
resim dersindeyiz.
dersimiz ama bugün resim dersi yapacağız ama gitar dersimiz yok. Yani müzik yok. Yoktur.
Ama önce burada ne yapıyorsun? Hocam biz şekilleri biliyorsun. Biliyoruz. Sen bize niye şekil gösteriyorsun hocam? Ay tamam, biz resim gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar ben çok iyi gitar çalarım ve çok iyi saz çalarım. Bir de piyano çalarım. İsterseniz bir gün de onun videosunu çekebiliriz. Tabii ki de abone olup like atarsanız değil mi?
Evet. Yoksa çekmeyeyim diyor filan. Değil misin hoş? Kalemim alayım.
Bu arada isterseniz size bir gün güzel bir piyano da çalabilirim. O da benden. Size bedavadan.
Hangisini çizmek istersin? Şimdi kimi çizecek?
Muallazza.
Çiçek çizdi.
Hocam bu arada dışarıda birisi A diyor.
Sıra
Acaba ne olmuştur? Sorabilir miyiz?
Ay çocuk durun.
Şu anda
Ben şunu çizeceğim.
dışarıda bir pat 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 diye ses geliyor. Ne oluyor? Ben dışarı çıkıyorum.
Ya hayır. Yoksa seni okuldan atarım.
Hocam böyle bir şey söylemenize hakkınız yok.
Hayır tabii ki de. Çocuklar resimleri götürün. Getiriyorum hocam.
Hocam.
Getirdim hocam. En beğendiğim kişi, en sevdiğim kişi herkes. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri